Benim gönlüm sarhoştur yıldızların altında Sevişmek ah ne hoştur yıldızların altında Yanmam gönül yansa da ecel beni ansa da Gözlerim kapan dikkat dikkat. Pek muhterem bandırma halkı ve eşrafının dikkatine. Eşraf bak dikkatine. Confirmation we have ready for ignition. Now in control of the countdown. Okay. Bugün saat 16.00'da küçük Levatya mevkiinde Bandırmamızın medarı iftarı gençlerinin kurduğu A Firing chain is armed. Evet. Bandırma Füze Kulübü'nün Tevkalade çalışmalarının nihayetinde System Marmara 1 isimli füzelerini fezaya fırlatacaklardı. Tüm Bandırma halkını bu müstesna insanlık olayına şahitlik etmeye bekliyoruz. All three engines performing. <laughs> Main engines.